Merhaba, ben Sibel Tahtakıran. Bugün sizlerle birlikte Nisan ayının astrolojik gündemine ve bu ayın tüm burçlar üzerindeki etkilerine şöyle bir göz atacağız. Artık tutulma hattına girdik, adım attık. Bu nedenle Nisan ayı çok önemli ve çok yoğun tabii ki. Özellikle beş Nisan'da Merkür'ün bir geri retro hareketi başlayacak. Şimdi bu gerileme süreci aynı gün içerisindeki Venüs'ün de Koç burcuna geçişini e, temsil edecek. Hemen ardından sekiz Nisan'da Koç burcunda çok güçlü bir güneş tutulması yaşayacağız ki bu da enerjilerin çok fazlasıyla yoğunlaşacağı bir dönemin işareti. Artık hepimiz bir yol ayrımına doğru ilerleyeceğiz. Şimdi ayın sonunda yirmi dört Nisan'da da bir de Akrep Burcu'nda etkileyici bir dolunay meydana gelecek. Nisan ayı bu güneş tutulması ve Akrep Burcu'ndaki dolunayla birlikte sizlere olan tüm etkilerinden şimdi bahsedeceğim. Ve bununla birlikte yirmi sekiz Nisan'da özellikle de Merkür Retrosu sona erecek. Şimdi bunun etkilerinden de anlat-, anlatacağım. Şimdi bazı karmaşaların ve gecikmelerin aslında çözüleceği anlamına geliyor bu da. Hemen ertesi gün yani yirmi dokuz Nisan'da Venüs yönetici olduğu Boğa burcuna geçiş yapacak bu ay için. Bu da maddi konular ve ilişkilerdeki böyle stabiliteyi zaten bir değiştirecek ve ayın son günü yani otuz Nisan'da ise Mars da bu sefer Koç burcuna bir geçiş yapacak. Şimdi girişimcilik ve cesaret enerjileri bizler için de çok ön plana çıkacak zaten. Evet, bu ay gerçekten astrolojik açıdan çok yoğun geçecek. Ancak güneş tutulması ve hem Akrep'teki dolunay hem tüm burçlar üzerinde çok önemli etkiler aç-, e, yaratacak açıkçası. Şimdi hazırsanız Nisan ayının etkilerine bakalım. Nisan ayı terazi burcu ve yükselen teraziler için önemli gökyüzü olaylarına sahne olacak. Özellikle Koç burcundaki bu güneş tutulması ilişkiler ve ortaklıklar alanında yeni başlangıçların da müjdecisi olacak zaten. Bu tutulma terazinin yedinci evinde gerçekleşiyor. Çok önemli bir ev. Yani evlilik, ortaklıklar ve ciddi ilişkiler ön planda demek. Venüs ve Merkür yedinci evde etkili olacak. Bu da ilişkilerde uyum arayışının ve iletişimde dikkatli olmanın altını bir kez daha çiziyor demek. Özellikle Merkür gerilemesi anlaşmalar, iletişimde yanlış anlaşılmaları önlemek için ekstra dikkat etmeniz gerekiyor sevgili teraziler. Kuzey düğümleri ve Venüs'ün bu dönemdeki konumu evlilik düşüncesi olanlar için çok olumlu enerjiler taşıyor bir defa. Yeni başlangıçlar, ilişkilerde derinleşme, birlikte ilerleme temalarınız bu Nisan ayı ile beraber çok fazlasıyla güçlenecek. Ancak tabii ki Mars'ın ve Satürn'ün altıncı evdeki konumu size iş hayatında ve sağlık konularında bazı meydan okumaları da beraberinde getirebilir.
İş akışında yeniden yapılandırmalar ve sağlıkla ilgili konular gündeme gelecektir. Bu durum iş ve sağlık konularında daha böyle aktif olmayı, daha planlı olmayı ve olası değişikliklere de özellikle uyum sağlamayı gerektiriyor olacak. Tabii ki Mars ve Satürn'ün etkisiyle meditasyon veya manevi uygula-, uygulamalara yönelmek bu dönemde e, terazi burçları için çok destekleyici olabilir gerçekten. Bu uygulamalar hem sizi fiziksel olarak rahatlatacağı gibi hem de zihinsel sağlığınıza da çok destekleyici olacak. Nisan ayı e, terazi ve yükselen teraziler için ilişkiler, iş ve sağlık konularında son derece dikkatli adımlar atılması aslında gereken bir dönem diye de altını çizmek istiyorum. İlişkilerde yeni başlangıçlar ve derinleşmeler mümkünken evet, iş ve sağlık alanlarında da meydan okumalara uyum sağlamak ve bunlar için proaktif olmak çok önem taşıyor. Bu süreçte manevi uygulamalara daha yönelmek gerçekten iç huzurunuzu ve dengenin korunmasına yardımcı olacak. Şimdi ayın ikinci yarısı da bir Jüpiter'le Uranüs'ümüzün bir kavuşması var. Bu da Terazi burcunun sekizinci evinde gerçekleşiyor olacak. Burada finansal durumunuzda beklenmedik değişiklikler ve fırsatlar anlamına tabii ki gelebilir. Bu ev miraslar, ortak kaynaklar, krediler, cinsellikle ilgili konuları da elbette ki içeriyor. Bu dönemde beklenmedik bir miras, büyük bir kredi ya da sürpriz bir bonus gibi finansal kazançlar yaşayabilirsiniz sevgili teraziler. Ayrıca bu yatırımın veya herhangi bir yatırımın beklenmedik şekilde size büyük faydalar sağladığını da görebilirsiniz. Bu kavuşum size finansal danışmanlık veya yatırım konusunda gerçekten çok önemli kararlar almanıza sizi yönlendirecek. Belki de gerçekten bir profesyonelden yardım almak bu büyük yatırımı yönetmek için beklenen daha büyük getirileri sağlayabilir. sekizinci ev aynı zamanda sizin psikolojik dönüşümleri ve derin kişisel değişimleri de temsil eder aynı zamanda. Bu nedenle bu dönemde psikolojik olarak büyük bir aydınlanma da yaşamanız çok mümkün. Negatif bakış açılarınızı çok net bu dönemde bir defa değiştirebilirsiniz. yirmi dört Nisan'da, yani ayın sonuna doğru e, meydana gelecek Akrep Burcu'nda bir dolunayımız var. Bu da sizin ikinci evinizde meydana geliyor ki bu da finansal gelirlerinize odaklanan bir döneme artık işaret ediyor. Bu dönemde mevcut bir gelir kaynağınızın sona ermesi veya önemli bir finansal değişiklik yapma kararı almanız da çok mümkün aslında. Bu işten ayrılma olabilir, emekli olma olabilir veya kariyer yönünüzü böyle değiştirme şeklinde de olabilir. Dolunay finansal durumunuzu böyle gözden geçirme ve gelir kaynaklarınızı yeniden değerlendirme fırsatını sizlere evet sunacak. Genel olarak şöyle terazi burcu için bu dönem finansal durumunuzda ve psikolojik olarak çok önemli değişimler ve dönüşümlere dolu olacak bu ay. Böyle beklenmedik fırsatları elbet değerlendirirken finansal planlamalarınızda da dikkatli bir şekilde yapmanız ve özellikle geleceğe yönelik sağlam temeller atmanız çok önemli. Bu süreçte derin kişisel dönüşümler ve yaşanabilecek zaten ki bu da hayatınızı daha iyi bir yöne taşıyabilecek değişiklikler bu dönemde çok net de yapabilirsiniz. Finansal ve kişisel olarak bu dönemi kendi lehinize olacak şekilde en iyi biçimde lütfen kullanın. Nisan ayının getirdiği bu enerjiler hayatınızda yeni başlangıçlara, derin dönüşümlere ve umut dolu yarınlara kucaklama fırsatını sahip olmanızı sağlasın. Gökyüzünün bu dönemde sunduğu tüm hediye ve meydan okumalar bizleri aslında daha güçlü, daha bilinçli ve hayallerimize böyle daha bir adım daha yakın bir birey yapmaya katkıda bulunmak içindir. Unutmayın, her tutulma zaten sadece bir son değildir. Aynı zamanda yeni bir başlangıcın da tabii ki müjdecisidir. Nisan ayı boyunca karşılaşacağınız her türlü zorluk aslında içinde barındırdığı bu derslerle bizleri her zaman için geliştirmeye ve ruhsal yolculuğumuzda da özellikle ilerlememize yardımcı olacaktır. Bu ayı böyle kendi iç dünyanıza yapacağınız bir yolculuk olarak lütfen görün ve evrenin size sunduğu, bizlere sunduğu mesajları lütfen dinleyin. Hayatınıza dair güzel keşifler yapmanız ve tüm dileklerinizin gerçekleşmesi dileğiyle her birimizin bu yolculuğu ışıkla dolu, bereketli ve huzur verici olsun. Tekrar bir başka videoda görüşmek üzere.